Her gelen yeni hatırlatmayı ve uyarı اِلَّا اسْتَمَعُوهُ وَهُمْ يَلْعَبُونَ bakmışsın ele almış, onunla dalga geçiyor, onunla istihza ediyor. Koca bir salgın gelmiş, İnsanlar patır patır ölüyorlar. Günde artık neredeyse 5000 kişi ölüyor. Bir gün içerisinde genç demiyor, yaşlı demiyor, alıp götürüyor nice insanları sevdiklerinden, üstelik bir arada değilken, apayrı uzaktayken ölüm haberlerini aldırtıyor. Kendi vücut salgıları içerisinde, kendi akciğerlerinin oluşturduğu sularda boğarak öldürüyor. Bak dönüp bu tarafa bakmışsın ki bununla dalga geçen, bununla istihza eden, bunu hafife alan, bunu aşağılayan, bunu küçük gören bir insan prototipiyle karşı karşıyayız. Bir insan timsaliyle karşı karşıyayız. İlla istema'uhu ve hum yel'abun. Ya Rabbi, böyle bir azabı gönderdin. Böyle bir sıkıntıyı bize yaşatıyorsun. Senin iraden, senin müsaaden olmasa bunlar yaşanmaz. İlla ki bizim buna karşılık gelen eksiklerimiz, kusurlarımız, yanlışlarımız var. Hem kendimiz, özelde kendi çapımızda, hem toplumlarımızda, hem de dünyada genel manada yaşanan zulümler, tüm bunların neticesinde Allah Azze ve Celle'nin genel manada bir musibetini müştereken bütün insanlık yaşarken, elin kafiri bile ezan sesine tahammülsüzken şimdi buyurun okuyun demişken, elin gayrimüslimi camiye, minareye artık müsaade ederken bakmışsın bizimki esasen cami olan bir şeyin tekrar açılmasına karşı bir Yunan misali, bir gayrimüslim misali tepki gösteriyor. Nasıl bir ortamda ve nasıl bir durumdayız? Birileri Cenab-ı Hakk'ın ayetlerini değerlendirip farkındalığını artırırken istikametini daha da iyileştirmeye, kötülükleri azaltıp iyilikleri çoğaltmaya, Cenab-ı Hakk'a karşı saygısına bunları dönüştürmeye yol almak isterken insanların çoğu böyle bir ortamda dahi Cenab-ı Hakk'a karşı diklenmeyi ve büyüklenmeyi, hatta başka camileri de kapatalım diyecek kadar çığırından veya haddini aşarak bir akıl tutulması içerisine girebilmekte.